Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf Fen'de çok güzel bir konuyla geçmişten günümüze ses teknolojileri ve ses kirliliği ile ilgili harika, harikulade güzel bir canlı yayınla karşınızdayız arkadaşlar. Tabii ki canlı yayına başlamadan önce 4. sınıf olarak bakalım Mayıs programında neredeyiz? Bugün arkadaşlar 3 Mayıs çarşamba günü ve işte burada gördüğünüz gibi geçmişten günümüze ses teknolojileriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen tabii ki ödevinizi vermek istiyorum. Zoru Bankası'ndan test F20 ve 21 arkadaşlar. Hemen bakalım neredeymiş? F20 ve 21 hemen sizin için açmaya çalışıyorum. Evet, sayfa 204 ve 205'te arkadaşlar ve sonrasında ise 206 ve 207'de bulunan testleri çözmenizi istiyorum arkadaşlar. O halde hadi bakalım canlı yayın başlasın. Evet, bakalım bugün aslında konu olarak bizi neler bekliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aslında çok güzel. Mesela eskiden bu Alexander Graham Bell'in bulmuş olduğu eski telefonlar. Tabii ki şu an artık çok güzel telefonlarımız var ama ilk bulunan telefon. Sonrasında ise tabii ki bu USB bellek gibi kullandığımız ses teknolojilerimiz var arkadaşlar. Ve sonrasında ise mesela aşırı yüksek böyle tabii ki burada testereyle çok fazla ses olmasa da bu odun motorlarında falan ortaya çıkan ses kirliliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki başlamadan önce bakalım çünkü bir sürü arkadaşımız adımı oku adımı oku diyor. Bakalım kimler burada? Şu an canlı yayında Orhan burada, Gülşah burada, bakıyorum Sıla burada, Süheyla burada, Hasbi burada. Bütün arkadaşlarımız şu an canlı yayında burada bizimle birlikte yayını hazırlar. O halde bakalım arkadaşlar bugün konumuz nasıl güzel ilerleyecek mi? Birlikte karar verelim. Şimdi bir kere geçmişten günümüze ses teknolojilerine baktığımızda arkadaşlar aslında çok fazla değiştiğini söyleyebiliriz. İlk olarak burada bu baktığımızda çok eski bir bilim insanı olan Alexander Graham Bell tarafından icat edilen telefon ile arkadaşlar bu süreç başlamış. Sonrasında telefondan sonra bu ilk bulunan telefon, tabi o zaman dokunmatik telefonlar çok fazla yok arkadaşlar. Böyle gireyim aman videoları izleyeyim onu geçeyim. Bunlar artık yeni günümüzde artık olan şeyler. İlk telefonda böyle bayağı alo alo sesim geliyor mu gibi böyle çok eski teknolojiyle yapılmış telefondan bahsediyoruz. İlk işte Graham Bell bu ses teknolojilerinin yolunu açmış arkadaşlar. Sonrasında ise bu ismi değişik olan Radyo ve telsizi bulan Guglielmo Marconi adındaki dayımız tarafından bunlar arkadaşlar radyo ve telsizi icat etmiş ve aslında Graham Bell'in açmış olduğu yoldan ilerlemeye devam etmiş. Bu dayımız yapmış olduğu icatlarıyla birlikte. Sonrasında ise arkadaşlar sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenmesini sağlayan fonograf ise Edison'u zaten ampulden de belki biliyorsunuzdur. Thomas Alva Edison adını vermiş olduğumuz dayımız arkadaşlar ne yapmış? Bu fonografı icat etmiş. Tabii ki daha sonrasında ilerleyen zamanlarda da bu keşiften sonra arkadaşlar teknoloji artık iyice gelişmeye başlamış ve tabii ki bu sayede arkadaşlar ne yapmışlar? Sonrasında ise süreç hızlı bir şekilde ilerlemiş ve ses teknolojileri sürekli gelişmeye devam etmiş. Sesler özel bir baskı yöntemiyle plaklar arkadaşlar. Tabii ki bunlar çok eski şeyler. Siz muhtemelen bu isimleri bilmiyorsunuzdur. Anne babalarınıza sorarsanız onlar size ne olduklarını bunun söylerler tabii ki arkadaşlar. Edison'un fonografı bulmasından sonra bu plaklara işlenmiş olan şeyleri dinlemek için de arkadaşlar gramofon adını vermiş olduğumuz alet ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu gramofonla bu dinleme, plakları dinleme olayı böyle çok artık antika dükkanlarında falan var. Böyle çok günümüzde kullanılmıyor ama yine de önemli bir arkadaşlar ses teknoloji olaylarından bir tanesiydi bu geçmişte kullanılan. Peki sonrasında ne oldu? Bu gramofonlardan, fonograflardan sonra ne oldu? Tabii ki süreç yine devam etti arkadaşlar ve özel manyetik bant içine kaydedilen bizim zamanımızda bizim çok fazla müzik dinlediğimiz ses kaset çalar içinde bulunan dönen mekanizmaya yerleştirilerek ses düzenekleri olarak dışarı iletildi arkadaşlar. Bu da dediğim gibi daha çok bizim zamanımızda kullandığımız ve Walkman'ler falan vardı böyle müzik dinlemek için. Bizim zamanımızda tabii ki YouTube hemen böyle açalım dinleyelim tabii ki çok fazla yoktu arkadaşlar. Biz daha çok böyle şeylerle dinliyorduk. Sonrasında ise artık akıllı telefonlarda çat hemen kayıt yapabiliyorsunuz video ama bizim zamanımızda çok daha değerliydi. Video kameralar hem sesi hem de görüntüyü eş zamanlı olarak kaydetmeye başladığında biz aman tanrım neler oluyor gibi çok şaşırmıştık aslında. Tabii ki bu da gelişen teknolojinin arkadaşlar ortaya çıkarmış olduğu ürünlerden sadece bir tanesi arkadaşlar. Peki. Sonrasında bakın hızlı hızlı ilk başta gramofonlar, fonograflar, ilk başta hatta ne Graham Bell telefonu bulmuştu. Sonra zaman ilerledikçe arkadaşlar hep böyle yeni yeni şeyler üretildi. Sonrasında ise bakın biraz önce söylemiş olduk. Bu kaset çalarlardan sonra bu video kayıtlar geldi. Sonrasında ise bunları oynatmak için plakların yerine arkadaşlar daha hafif ve pratik olarak taşınabilen arkadaşlar baktığımızda CD adını vermiş olduğumuz yapılar elde edildi arkadaşlar. Ve bu CD'ler Baktığımızda büyük boyutlarda ses ve görüntü kaydedebiliyorlardı. Aslında mesela plaklarda o kadar fazla büyüklükte bir şey kaydedilemezken arkadaşlar CD'ler plaklara göre hem çok hafif hem de aslında çok daha fazla kayıt gücüne sahiplerdi. Bu CD'ler üzerlerinde 700 megabayt yazıyordu ama oldukça yeterliydi zamanına göre. Günümüzde müzik teknolojisi çok gelişmişti ve aslında biz CD'ler, DVD'ler, daha çok USB bellekler, MP3, MP4 çalarlar, bir sürü şey var ama artık tabii ki akıllı telefonlar bütün ihtiyaçlarımızı karşıladığı için müzik dinlemek olsun, video izlemek, her şeyi onlar üzerinden daha çok yapıyoruz. Ama tabii ki CD'den sonra USB de arkadaşlar, sonra SD kartlardır, bir sürü değişik kartlar, bunlar hepsi de aslında baktığımızda ses teknolojilerinin hızlı bir şekilde ilerlemesine sebep olmuştu arkadaşlar. Şimdi gelelim, bazı araçlar var. Bizim mesela konuşurken sesimizin daha yüksek çıkmasını sağlayan, sesimizi duyurma noktasında bize yardımcı olan arkadaşlar aletler var. Bu da baktığımızda sesin yüksek ya da az çıkmasını ayarlayan arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Ses şiddeti adını veriyoruz. Yani ya çok fazla çıkmasını isteriz ya da az çıkmasını isteriz. Biz buna sesin şiddeti adını veriyoruz. Ve bazı aletler var arkadaşlar. Bunlar sesin şiddetini arttıran cihazlar. Mesela hoparlör olsun, mikrofon olsun, işitme cihazları olsun, megafonlar olsun, ultrason cihazları olsun. Mesela bakın, anne karnındaki bir bebeğin kalp atışını biz normalde duyamazken bu ultrason cihazıyla duyabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında steteskop. Böyle hastalanıp gittiğimizde ne diyor doktor? Bir öksür bir duyayım diyor ve aslında iç organların yapısını yine dinlemeye yarayan bir alet. Bunların hepsine şimdi birlikte ayrıntılı bir şekilde bakalım ne varmış arkadaşlar bu konu içerisinde. Evet, şimdi bakalım megafon neymiş? Megafon burada gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında <coughs> sesin şiddetini arttıran, konuştuğumuzda, bağırdığımızda sesimizin daha iyi duyulmasını sağlayan bir alet ve sesin şiddetini arttırmak ve uzak mesafelerde yine sesimizin duyulmasını sağlayan bir alettir arkadaşlar megafon. Tıpkı megafonda olduğu gibi mikrofon ve hoparlör de arkadaşlar yine sesimizin şiddetini arttırarak aslında duyulmasına yardımcı olan bir alettir arkadaşlar. Hem mikrofon hem de hoparlör. Mikrofona bağlanarak, hemen şuraya bağlanarak yazalım. Sesin şiddetini arttıran cihaza biz ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki hoparlör adını veriyoruz. Böyle Fransız bir ismi var gibi ama hoparlör arkadaşlar sesin şiddetini arttıran, böyle müzik dinlerken mesela televizyonlarda sesin fazla çıkmasının sebebi arkadaşlar oraya bağlı olan hoparlör sayesinde Ortaya çıkması arkadaşlar. Peki devam edelim. Gelelim işitme cihazları ne işe yarıyor? Birlikte işitme cihazına bakalım arkadaşlar. İşitme cihazı da aslında sesin şiddetini arttırarak arkadaşlar. Buraya baktığımızda sesin şiddetini arttırarak işitme problemi yaşayan kişilerin daha iyi duymasını sağlıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bir insanın herhangi bir rahatsızlıktan dolayı kulaklarında bir sıkıntı varsa ve sesi çok iyi bir şekilde duymuyorsa arkadaşlar ne oluyor? Buna bağlı olarak tabii ki işitme cihazlarıyla daha iyi duyması sağlanıyor arkadaşlar. İşitme cihazları sayesinde. Stetoskopa baktığımızda ise stetoskop arkadaşlar bu doktorların bizim akciğerlerimizi ya da kalbimizi dinlemek için kullanmış oldukları özel alettir. Ve bu aletle doktorlar hem kalp atışını hem de aynı zamanda akciğerlerimizden gelen yani öksürme sonucunda ortaya çıkan bir orada bir hırıltı, daha farklı bir hastalık belirtisiyle ilgili bir durum varsa onu dinlemek için kullanılan ve yine sesin şiddetini değiştiren yani arttıran bir cihazdır arkadaşlar. Tıpkı işitme cihazlarında olduğu gibi arkadaşlar. Peki ultrason cihazı nedir? Biraz önce bahsettiğimiz gibi mesela anne karnında bulunan bebeğin kalp atışını olsun arkadaşlar. Yine diyelim ki herhangi farklı bir durum varsa görüntüsünü oluşturma noktasında olsun. Yani insan kulağının normalde işitemeyeceği seviyedeki sesleri vücuda göndererek bu seslerle aslında organların görüntüsünü elde ediyor. Aynı zamanda bizim böyle çok kulakla duyamayacağımız bebeğin kalp sesini duymamıza yardımcı oluyor. Ultrason cihazı da yine sesin şiddetini arttıran bir alettir arkadaşlar. Bu noktada tabii ki ultrasonun da eğer sorularda karşımıza çıkarsa ne işe yaradığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani baktığımızda bütün arkadaşlarımız evet şu an güzel bir şekilde dinliyorlar. Yeni gelen arkadaşlarımız var mı? Evet bakalım mesela şu an Ahmet burada, yine Selma, Tuğçe burada, Selim burada, Yeliz burada, Özkan burada. Bütün arkadaşlarımız şu an burada. Zeki de burada. Evet, bütün arkadaşlarımız şu an canlı yayında yine bizimle birlikte dersi dinliyor arkadaşlar. Peki ses şiddetini de bitirmiş olduk. Bakalım ses kirliliği ne arkadaşlar? Rahatsız edici, böyle şiddetli, yüksek ve kulağa hoş gelmeyen her türlü düzensiz sese biz ses kirliliği adını veriyoruz arkadaşlar. Ve aslında baktığımızda tabii ki ses kirliliğinin yanında biz bunu aynı zamanda gereksiz gürültü de diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü mesela bu İstanbul trafiğinde çok karşılaştığımız sürekli kornaya basılarak ortaya çıkan ses olsun. Veya böyle hani baktığımızda süpürgeden çıkan ses olsun, çim biçme makinesinden çıkan sesler olsun.
Fabrikalarda ortaya çıkan gereksiz sesler olsun. Ses kirliliğine arkadaşlar bir sürü farklı durum sebep olabilir. Ses kirliliği tabii ki insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkileri yok değil arkadaşlar. Ses kirliliği işitme yetimizin azalmasına, hatta bazen Allah saklasın kaybolmasına bile neden olabilir. Yani çok yüksek bir ses kirliliğine maruz kalırsak arkadaşlar işitme yetimizi kaybedebiliriz. Peki ruh ve beden sağlığımızı da etkiler mi? Tabii ki etkiler arkadaşlar. Baş ağrısı yapar, insanın psikolojisini bozabilir. Her türlü şeye sebep olabilir ses kirliliği arkadaşlar. Bundan dolayı da tabii ki ses kirliliğinden korunabilmek için ne yapabiliriz? Buna bakalım ve canlı yayınımızı yavaşça artık bitirelim arkadaşlar. Bu güzel canlı yayınımızı. Şimdi ses kirliliğinin çözümleri nedir? Yüksek sesle bir kere arkadaşlar böyle bağıra bağıra konuşmayacağız. Çünkü bizi çok rahatsız etmese de başka insanların kulaklarına zarar verebilir ve biz yüksek sesle konuşursak bu ses kirliliğine sebep olabilir. Seyyar satıcıların böyle yüksek sesle ürün satması, dışarıda patates patates diye böyle sessizce söylese tamam ama çok yüksek bir sesle, gereksiz bir sesle arkadaşlar yapmaması gerekiyor. Fabrika ve sanayi siteleri şehir dışında olmalı. Çünkü fabrikalarda ve baktığımızda sanayi sitelerinde çok gereksiz bir gürültü olur arkadaşlar. Bu da şehir merkezine yakın bir yerde gerçekleşirse tabii ki gereksiz bir ses kirliliği ortaya çıkar. Gereksiz yere korna çalmak en büyük sıkıntılardan bir tanesi arkadaşlar. Trafikte hele hele bir tıkanma bir şey olduğu zaman insanlar çözümü tabii ki hemen kornaya basmakta buluyor ama bu çok gereksiz bir ses gürültüsüne sebep oluyor. Ağaçlandırma çalışmaları yaptığımızda ağaçlar bu sesi, gereksiz sesi tuttukları için arkadaşlar ses kirliliğini aslında engellemiş oluyorlar. Bu noktada tabii ki bu ağaçlandırma çalışmaları bunu azaltabiliriz arkadaşlar. Bayağı arkadaşımız adımı oku diyor. Hemen canlı yayını bitirmeden bakalım kim var başka burada. Muhammed burada, Ayşe burada, Ömer Alper burada, Elif Dilem burada. Bütün arkadaşlarımız, Yusuf Ahlas burada şu an. Perihan burada. Bütün herkes şu an canlı yayında burada arkadaşlar. Evet, birlikte güzel bir canlı yayın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve size ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.